Ramazân'da Cenâbı Hâkk'ın affını kazanabilmeliyiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hutbeye çıkarken üç defa amin dedi. Orada bulunan sahabeler bunun hikmetini öğrenmek için "Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, neden üç defa amin dediniz?" diye sordular. Nebi cevaben, ilk basamakta Cebrail aleyhisselam bana geldi ve her kim anası ile babasının veya onlardan birinin ihtiyarlığına yetişir de onların rızalarını almadan ölürse burnu yerde sürtülsün dedi. Amin dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamakta, her kim yanında senin adın anılır da sana salavat-ı şerife getirmezse burnu yerde sürtülsün dedi. Amin dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü basamakta da, her kim Ramazan-ı Şerif'i idrak eder de kendini Cenab-ı Hakk'a affettiremezse burnu yerde sürtülsün dedi. Amin dedi. Ben de amin dedim buyurdu. Bu hadisi şerife göre kendini Cenab-ı Hakk'a affettirmeye çalışmak bütün Müslümanlar için bir vecibedir. Bunun için Müslümanın elinden geleni yapması gerekir. Zaten Allah Celle Celaluhu kula çekemeyeceği yük yüklemez, yapamayacağı bir şey istemez. Ramazan-ı Şerif'te kula düşen iman ve ihlas ile Hak Teâlâ Hazretlerine kulluğunu arz ederek Ramazan-ı Şerif'i idrak etmeye çalışmaktır. Ramazan-ı Şerif'in gündüzü oruçlu geçirildiği gibi, geceleri de imkan dahilinde ibadet ve taatle geçirilmelidir. Allahu Azimuşşan'ın kendisi samettir. Yemek, içmek gibi beşeri ihtiyaçların hepsinden münezzehtir. Kulları da Ramazan ayında sahurdan iftara kadar o hal ile hallenmiş olduğu için Cenab-ı Hak, oruç benim içindir, onun karşılığını ancak ben veririm buyuruyor. Yapılan bütün ibadet ve taat zaten kendisi içindir. Ama Allah Celle Celaluhu oruca ayrı bir önem veriyor ve meleklerin aracılığına da bırakmadan karşılığını ben veririm diyor. Ömer Muhammed Öztürk, Sohbetler bir, sayfa yüz bir yüz iki, yirmi Nisan Mevlana Takvimi.